Cihan Aktaş Türk romancılığının, Türk hikayeciliğinin ve Türkiye'de son dönemdeki yazı hayatının vazgeçilmez isimlerinden bir tanesi. Ben de çok severim. Yazdıklarını, anlattıklarını çok severim. Üniversite hayatım boyunca onun mimar kızlarla ilgili yazdığı bütün hikayeler bana hep ilham verdi. Ve mimar kızların hayatını anlatırken işte kendi mimarlık fakültesinde öğrenci olduğu döneme dair detayları da anlattığını düşünerek böyle arada çok büyük duygusal bir bağ kurduğum yazarlardan bir tanesi. Cihan Aktaş kitaplarında hikaye kahramanları aslında sokakta rastgele karşılaşacağınız birisi değildir. Çünkü hayatı çok iyi gözlemliyordur, hayatın çok farkındadır. Dolayısıyla her yerde öyle karşınıza çıkacak insanlardan değildir. Yani bir Cihan Aktaş karakterini hayatınızda 3-5 kez görürseniz kendinizi şanslı hissedebilirsiniz. Diğer taraftan kahramanların bütün acılarını, bütün sıkıntılarını ya da işte hayata dair bütün umutlarını bir anda ele vermez. O kahramanı sizin biraz çözmeniz gerekiyor. 28 Şubat'tan sonra kadın öykücülüğünde Cihan Aktaş'ın anlattıkları pek çok kişinin yaralarına da merhem oldu. Çünkü anlattığı hikayelerin içinde işte o dönem başörtüsünden dolayı okula gidemeyen kızlar ve o kızların yaşadığı çeşitli sosyal sorunlar vardı. Fakat bunları işte yasaklar dolayısıyla kazandığı okuluna gidememiş ve gerçekten yaptığı çalışmalarla kendi ülkesine, dünyaya yön verecek olan kızların o enerjilerini hayatın başka alanlarına yönlendirmek zorunda kaldıklarından dolayı içlerinde yaşadığı acıları da bir yas gibi anlatmamış. Zaten hikaye kahramanlarını öyle vitrine koyar gibi sergilemez. Onları siz parça parça seçersiniz. Onların hayata dair duruşları üzerine hikayeyi ya da romanı okurken biraz düşünmeniz gerekir. Ve Cihan Aktaş hikayeciliğinin en önemli maddesi de hikayelerin bir sonu yoktur. Romanlarının da bir sonu yoktur. Hiçbir zaman için bir son bekleyerek onu okumamak gerekiyor. Olaylar çok hızlı bir şekilde akar, arka arkaya sahneler ilerlenir. Sahneler öyle güzel detaylandırılır ki bazen bir sinema filminde gibi hissedersiniz kendinizi. Orada bir mutfak, tezgahın üstünde bulaşıklar, diğer taraftan çizim yapmaya çalışan bir kadın, okulunu geç bitirmiş bir anne ve o son çizimi yetiştirirken uykusuzlukla pek çok sorumluluğu beraber üstlenmek zorunda olan birileri vardır. Aynı zamanda şehrin çok da bilinmeyen, eskimeye yüz tutmuş tarihi yerlerinde yürüyen kızları tanırsınız. Bedestenler, sahaflar, arastalar ve o sahafların içerisinde tozlu rafların arasında aslında kendini arayan fakat kitapları, dergileri aradığını söyleyen kızlar vardır. Cihan Aktaş biraz da böyle görünmek istemeyeni parça parça ön plana çıkarır. Yani işte medya, insanlar, kültür yargıları, o popülerliğin gölgesinde kalmak için her şeyi yapacak olan kalabalıklar her ne yaparsa yapsın aslında bir yerlerde Cihan Aktaş'ın insanların yaşadığını gösterir. Ve anlattıkları kadın hikayesi olmasına rağmen Bunu böyle salt bir kadın hikayesi diye sunmadığı için siz orada insanların hikayesini okuduğunuzu hissedersiniz. Mesela bir kadının iç sesi çok konuşurken aslında bir ailenin iç sesini dinlersiniz. Cihan Aktaş'ın coğrafyaya ve insana nasıl baktığını anlamlandırmaya çalışırsınız. Bu yüzden muhakkak ki herkes Cihan Aktaş kitabı okumalı. Cihan Aktaş'ın romanlarının, hikayelerinin insanı iyileştiren bir tarafı da var. İyileşmek için okumak gerekiyor. İyileşmek için yazmak gerekiyor. İnsanı en iyi iyileştiren şey kendisine benzer yaşayan insanlarla bir arada olduğunu hissetmesi. Yani dünya üzerinde bizi bütün yalnızlıklardan kurtaracak olan şey bu. Dönemsel kurguları da anlattığı için Cihan Aktaş'ın hikayelerinde, romanlarında 90'lardan 2000'lere geçiş sürecinde neler yaşandığını ya da 2000'lerin işte başlarında aslında neler hissedildiğini de fark edersiniz. Bu yüzden Cihan Aktaş kitaplarını ben okumak isteyen herkese tavsiye ediyorum. 30 yaşlarında görünüyor annem bu rüyalarda ve ben de kolalı, beyaz yakalı, siyah önlüklü, saçları örgülü bir ilkokul öğrencisi. Okuldan gelmişim. Elimi yüzümü yıkamış, yemeğimi yemiş, derslerimin bir kısmına çalışmışım. Sonra şöyle bir dinlenmek üzere uzandığı, ona geceleri yatak olan sert kanepeye gitmişim. Birbirimize sarılarak gecikmiş bir öğlen uykusuna bırakmışız kendimizi. Önce o uyumuş, bense onun yüz çizgilerini izlemeye başlamışım.